Ülkemiz yüz ölçümünün yüzde üç virgül otuz dokuzunu kaplayan ve iki milyon üç yüz yedi bin üç yüz otuz iki kişilik nüfusa sahip T R C üç Mardin Alt Bölgesi'nde Mardin, Batman, Şırnak ve Siirt illerimiz yer almaktadır. Bölgenin en fazla nüfusa sahip ve gelişmiş ili Mardin'dir. Turizmi, sanayisi, tarımı ve üniversitesi ile her geçen gün kalkınmakta olan şehir, verimli Mezopotamya Ovası'ndan yılda üç ürün alabilmektedir. Fakat tarımsal sulama alanında sıkıntı çekilmektedir. Yüksek turizm potansiyeline sahip şehirde imar buna göre yapılmıştır. Halk arasında eski ve yeni Mardin olarak anılan yerleşimler turizm potansiyeli ve kent estetiği göz önünde bulundurularak yapılmıştır. Eski Mardin'de tarihi eserlerin silüetini bozmamak adına günümüz şehir anlayışı Yeni Mardin'de oluşturmuştur. Şehrin imarı gayet düzenli ve planlıdır. Bölgenin en fazla nüfusa sahip ikinci ili Batman'dır. Yeraltı kaynakları, turizmi, sanayisi, tarımı ve ticareti ile ülkemizin hızla büyüyen illerindendir. Türkiye'nin en genç illerinden olan Batman'da belediye teşkilatı on altı Mayıs bin dokuz yüz doksan tarihinde kurularak ülkemizin yetmiş ikinci ili olmuştur. Hızlı ve düzenli gelişimi ile bugün altı yüz on bin kişilik nüfusa ulaşmıştır. En önemli turizm alanı Hasankeyf ilçesidir. İlçe Ilısu Barajı suları altında kalması sebebiyle başka bir noktaya tarihi eserleriyle birlikte nakledilmiştir. Taşınmanın ziyaretçi sayısını büyük oranda azaltması beklenmektedir. Sason ilçesi mikroklima iklimi ile zengin ve çeşitli tarım ürününe sahiptir. Raman Dağı'ndan çıkarılan petrol ülke ve şehir ekonomisine katma değer sağlamaktadır. Yapılan imar uygulamaları yeni yerleşim yerlerinin planlı oluşmasını sağlamaktadır. Bölgenin en fazla nüfusa sahip üçüncü ili Şırnak'tır. Bölgesel kalkınmada en çok payı alan il devlet eliyle desteklenmektedir. Cizre ilçesi önemli turizm potansiyeline sahipken terör olayları durumu sebebiyle perdelenmektedir. seksen bir milyon ton rezervi bulunan asfaltit kükürt oranı yüksek olması sebebiyle evlerde yakıt olarak değerlendirilememekte. Şırnak ve ilçelerinde asfaltiti kullanan termik santrallerin kurulması çalışmaları devam etmektedir. Bölgenin en az nüfusa sahip ili Siirt'tir. Tarımı, kültür ve inanç turizmi potansiyeli ile önemli destinasyon alanlarındandır. Siirt fıstığı lezzeti ve rekoltesi ile Antep fıstığına rakiptir. Tillo ilçesi önemli turizm merkezlerindendir. İsmail Fakirullah Hazretleri Türbesi'nde her yıl ekinoks tarihlerinde gerçekleşen ışık hadisesi yüzlerce turisti çekmektedir. Kalkınma planlamasında işlevsel